Bu hellim peyniri.
Evet, şimdi kızartacağım ben bunu, göreceksiniz nasıl kızarıyor.
Tuzu falan güzel, yerinde.
Mangalda da çok güzel. Mangalda da yapılır. Mangalda da yapılır. Mangalda da yapılır. Kızartmada da.
Bu tanklarda neler var?
Şimdi bu
Bu yoğurt mu? Bunlar yoğurt mu?
Lor, bunlar lor.
Yoğurt.
Lor. Bu proses tankları.
Ne?
Proses.
Proses, evet.
Yani proses yani peynirin sütün çekildiği, süt çekildikten sonra içine mayalandığı, sonra kırdığımız yer.
Şey mi yapıyorsunuz yani diyelim ki bir süre hellim, bir süre dil falan gibi,
Yok, her gün günlük ihtiyacı karşılayacak şekilde programlama yapıyoruz, planlama yapıyoruz.
ama hepsi aynı anda olmuyor tabii.
Çoğu şöyle dil, örgü, lavaş, tabii aynı anda değil de ama o günlük planı ona göre yapıyoruz. Şu bizim pastörüzör dediğimiz ısıtan ve soğutan, bizi hızlı bir şekilde ısıtıyor, sonra soğutuyor. Yanındaki tereyağı, yani krema makinesi, separatör dediğimiz separatör olgunlaştırma tankı yanındaki. Bunlar gene pişirim tanklarımız.
Buraları bir daha anlatabilir miyiz rica edeceğim?
Tabii.
Şimdi bu neydi?
Bu lavaş peyniri.
Evet, bu da.
Lavaş makinesi, lavaş makinesi.
Lavaş makinesi bu.
Evet. O dil örgü makinesi.
Arkadaki dil örgü makinesi.
Evet.
Burada lavaş peyniri tuzlu içinde duruyor.
Evet. Evet, biraz dinlenmesi gerekiyor. O sıcaklığı kırmamız gerekiyor. Çok sıcak. Suya düşer ilk önce.
Sonra bunlar neydi?
Bunlar peynir altı suyunu işliyoruz. Peynir altı suyu lor oluyor. Lor besin değeri çok yüksek olan bir madde. Hani halk bir çökelek diyelim. Ama lor olarak yani lor.
Burada da ambalajlanıyor mu bu peynir?
Evet, burası paketleme ve ambalajlama odası.
Arkadakiler dil peynirleri.
Dil peyniri biraz çıkarıp tadına bakın. Bir tane alabilir miyiz şuradan? Şöyle liflenen.
Bir dakika. Çok küçük bir parça alayım sana.
Tamam. Bu liflenir böyle. Tadına bakar mısın? Daha iyi.
Sonra bunlar sevki hazır ürünler mi?
Bunlar paketleniyor, soğuk havaya alınıyor.
Tamam. İki tane soğuk hava depomuz var. Birinde bitmiş mamuller var değil mi?
Evet. Evet.
Tekrar bir açabilir miyiz onu? Burada bitmiş mamulleriniz var.
Evet.
Böyle burada bir kalış süresi var mı?
Evet, tabii ertesi güne kadar.
Hemen yani bir 24 saat içinde tekrar
Evet, evet.
diğerinde de saf mamul, yarım mamul.
Yarı hamam, evet, yarı hamam. Evet.
Neler mesela bu malzemeler?
Krema, süzme yoğurt, kaşar peyniri, evet.
Kremalar var. Siz kaşar da üretiyorsunuz.
Evet.
Hangi peynirleri üretiyorsunuz?
Yani yöresel dil peyniri, lavaş peyniri, örgü peyniri, misket peyniri, hellim peyniri, köy peyniri yapıyoruz ve süt yapıyoruz. Yani süt mamulünün tamamını yapıyoruz.
Tamam. Şimdi yukarıda devam edelim.
Önce kendinizi tanıtıyorsunuz. Ferit Bilen ben. Bilen Süt'ün işletme sahibiyim. 10.06.1972 Antakya doğumluyum. 1986 yılında ufak bir yerde Armutlu, Antakya'nın Armutlu semtinde bu işe başladık. Babamla birlikte aile şirketiydik. Yaklaşık bir 40 yıla yakındır bu işi yapıyoruz. Tabii Antakya'nın farklı yerlerinde daha farklı şeyde bu işimizi sürdürüyoruz. Şu an Cemil Meriç Caddesi, Güzelburç Mahallesi, Antakya'da faaliyet gösteriyoruz. Bütün Türk geneline, Türkiye'nin bütününe genellikle üretim yapıp sevk ediyoruz. Deprem fiziki olarak çok ciddi bir etki yapmadı bizde. Depremde çok büyük bir zarar görmedi fabrika. Ama tabii ki deprem ruhumuza, bedenimize çok ciddi anlamda bir zarar verdi.